Covid-19, gelecekte dışarıda yemek. Covid-19 pandemisinin hepimizi etkilemesi nedeniyle son birkaç ay dünyadaki herkes için çok zor oldu. Ama daha iyi bir geleceğe doğru ilerliyor ve yeni normali benimsiyoruz. Ancak evde karantinadayken bazı şeyleri özledik. Araba sürmek, sinemada film izlemek, tatile gitmek ve harika bir akşamda harika bir restoranda en sevdiğiniz yiyeceği yemek. Evet, bunların hepsini özledik değil mi? Ve Covid-19 sonrasında dışarıda yemenin nasıl olacağını merak etmeden duramıyoruz. Merak ettiniz mi? Cevaplar bizde. Dışarıda yemenin nasıl etkilendiğini ve koronavirüs sonrasında nasıl görüneceğine bakalım. Koronavirüs ucuz fast food restoranlarından pahalı restoranlara kadar tüm restoranların satışlarını düşürdü. Evet, yiyecek içecek endüstrisi gerçekten zorlandı. Uzmanlar asla eskisi gibi olmayacağını söylüyor. Peki sırada ne var? Nasıl hayatta kalıyorlar ve bir daha açılacaklar mı? Restoranlar kapandığı için restoran sahipleri çalışanların maaşlarını karşılayamadığı için onları işten çıkarma kararı verdi. Binlerce insan başka bir gelir kaynağı olmadan kısa sürede işlerini kaybetti. Durum konusunda açıklık olmadığı için işverenler ve çalışanlar yardım için başvuracakları kimse yok gibi hissettiler. Sonuçtaysa tüm restoranlar yeniden açıldıklarında ve müşterileri döndüklerinde günü kurtarmayı umut ediyor. O zamana kadar bazı restoranlar tüm hijyen kurallarına dikkat ederek paket servis ve gel al seçenekleriyle ayakta kalmaya çalışıyor. Peki bu ne kadar daha sürecek? Covid-19 geçtikten sonra bile restoranlar hangi engellerle karşılaşacak? Restoranlar pandemiden en çok etkilenen işletme alanları. Ayrıca müşterilerin rahatlıkla geri dönmesi konusunda sorun yaşayacak birkaç endüstriden birisi. Aniden insanlar yiyeceklerine kimsenin dokunmamasını istemeye başladılar. Dahası insanlar evde yemek pişirip bundan keyif aldıkça restoranlar olmadan yaşayabileceklerini fark ettiler. Restoranların müşteriler arasında çekiciliklerini kaybedeceklerine dair artan bir algı var. Covid-19 sonrası restoranlar için yeni kurallar. Covid-19'un diğer tarafına geçtiğimizde bile insanlar hala kalabalık yerlere gitmekten korkacaklar. Bu nedenle Covid-19 sonrasında ayakta kalmak için restoranlar yeniden açıldığı zaman müşterileri ağırlama ve müşterilerin güvende hissetmesini sağlama açısından tamamen değişen yöntemler olacak. Restoranlarda göreceğimiz bazı potansiyel değişimler şu şekilde. 1. Masaların arası açılacak ve rahat koltuklar kalkacak. 2. Masa sayısı yarıya indirilecek. 3. Nakit ya da kredi kartı kullanımı gerektirmeyen dijital sipariş verme ve ödeme yöntemleriyle insanlar arası temas en aza indirilecek. 4. Açık büfe olmayacak. 5. Çalışanlar her zaman maske ve eldiven kullanacak ve yüzeyleri sıklıkla dezenfekte edecekler. 6. Kapılarda ateş ölçümü yaygın bir uygulama olacak.
7. Normal menülerin yerini tek kullanımlık menüler alacak ve çatal bıçak kapalı gelecek. 8. Kaplarda güvenli mührü olan gel al ve eve sipariş seçenekleri çoğalacak. 9. Arkadaşlarla tabak paylaşma ortadan kalkacak. 10. Ucuz değil, daha temiz yiyecek olacak. Tüketiciler yemekteki malzemenin kalitesine ve yemeklerin daha temiz ve hijyenik koşullarda servis edilmesine dikkat edecek. Restoranların bunu takip etmesi gerekecek. Restoranlar farklı kültürleri ve insanları bir araya getirerek insanların daha iyi bağlanmasına yardımcı oluyor. Yapabileceğimiz tek şey restoran sahiplerinin bu zorlu zamanı atlatabilmesi. İnsanların yaşamlarına geri dönmesi kolay olmayacak. Ancak kısmi yeniden açılmayla tüm bunlar geride kalınca en sevdiğimiz restorana gidebileceğiz. O zamana kadar yeni normalin tadını çıkarın ve her gün için teşekkür edin.